İnsan Hakları Derneği olarak tespit edebildiğimiz kadarıyla hapishanelerde altı yüz dördü ağır olmak üzere bin altı yüz beş hasta mahpus bulunmaktadır. Bu hastaların içerisinde kronik ve çok rahatsızlıkları olanlar, akciğer hastaları, kalp hastaları, kanser hastaları, yaşlı ve yaşamını tek başına devam ettiremeyecek kadar hasta olanlar cezaevlerinde ısrarla tutulmaya devam etmektedirler. Ağır hasta mahpuslar tedavi edilemeyerek ve tahliyeleri sağlanmayarak adeta ölüme mahkum edilmektedirler. Bu hafta Van F tipi kapalı hapishanesinde tutulan ağır hasta mahpuslardan Gıyasettin Sevmiş'in durumunu aktarmak istiyoruz. iki bin yedi yılında tutuklanarak cezaevine konulmuş, birçok cezaevinde bulunan mahpus en son tutulduğu Şakran iki nolu T tipinden yaklaşık altı ay önce Van F tipi hapishanesine sevk edilmiştir. Dışarıdayken hiçbir hastalığı olmayan mahpusun geçen zaman içerisinde pek çok ağırlaşan ve yaşamını zorlaştıran hastalıkları başlamıştır. Karaciğer, beyin ve gözde daha belirgin olmak üzere vücutta aşırı miktarda bakır birikimiyle meydana gelen Wilson hastalığına yakalanmıştır. Normal şartlarda yiyeceklerden emilen bakırın fazlalığı karaciğerden safra yoluyla atılmasına rağmen Wilson hastalığı olan kişilerde bakır düzgün bir şekilde atılamaz ve bunun yerine hayatı tehdit eden bir seviyede vücutta birikir. Hapishanelerde hijyenik olmayan koşullar ve besin değeri düşük beslenme sonucunda bu hastalığı ilerlemiştir. Sevmiş aynı zamanda Wilson hastalığına bağlı olarak gittikçe ilerleyen karaciğer sirozuna da yakalanmış durumdadır. Hastalığının tedavisi için Metalcaptase isimli ilaca ihtiyaç duyan hasta, cezaevi koşullarından kaynaklı bu ilaca ulaşmada güçlük çekmektedir. Erken tanı konmaması ve uygun tedaviye başlanmaması halinde genellikle otuz yaşlardan itibaren hayatı tehlikeye yol açan hastalığı nedeniyle Diyarbakır Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nce yapılan kontroller sonucunda kendisine on bir Mart iki bin on dört cezaevinde kalamayacağı raporu verilmiş olmasına rağmen ne yazık ki tahliye edilmemiş ve hala hapishanede tutulmaktadır. Sevmiş'in yakalandığı hastalık nedeniyle aynı zamanda beyninde küçülme meydana gelmiş ve beynindeki üç damarda tıkanma olmuştur. Hastalığın direkt kalbi etki etmesinden dolayı kalp ritmi düşmüş ve bu nedenle altı Haziran iki bin on yedi tarihinde bir kalp ameliyatı ile kalbine pil takılmıştır. Sevmiş hepatit B hastasıdır. Yine midede reflü bulunmakta ve gittikçe ilerleyen şeker hastalığıyla yaşamı zorlaşmaktadır. Böbreklerinde rahatsızlığı bulunmaktadır. Tüm bu hastalıklarına rağmen tam teşekküllü hastanelerde tedavisi yapılmıyor, günden güne dur-, durumu ağırlaşıyor. Gıyasettin Sevmiş'in acil olarak tedavileri eksiksiz olarak yapılmalı ve ailesinin yanında daha sağlıklı koşullarda tedavisinin yapılabilmesi için bir an önce tahliye edilmesi için çalışmalar yürütülmeli ve serbest bırakılmalıdır.